Korona virüsü ile ilgili yapılan endişe verici araştırmaların yanı sıra insanlar yeni spor ayakkabı, yeni araba, yeni ev araştırması, yeni bir okul aramasına devam ediyorlar. Ve bu dönemde bu bilgileri sağlamak, edinmek, değerlendirmek için oldukça fazla vakitleri var. Onların yanında olun. Bu dönemde onlara doğru bilgiyi sağlayan videolarla, doğru içeriklerle onların yanında olduğu mesajını verebilir, onların satın alma kararları süresince destekleyebilir ve sizin markanızı tercih etmelerini sağlayabilirsiniz. Bu dönemde yaptığınız sosyal medya iletişimi de sadece markanız ile ilgili olmak zorunda değil. Örneğin bir gayrimenkul firması iseniz evde yapılacak aktiviteler, evde yapılabilecek dekorasyon fikirleri, ev içi tadilat önerileri gibi bilgileri paylaşabilir, araştırma yapan insanlara doğru bilgiyi sunan güvenilir bir iş ortağı olabilirsiniz. Bu dönemde bir spor merkezinin reklama denk geldim. Evde spora devam. İnternet üzerinden basit hareketlerle evde spor yapmaya teşvik ediyor. Markanın güveni ve samimiyetiyle ilgili mükemmel bir hamle. Ayrıca YouTube üzerinden canlı konser yapan gruplar da var. Bunların hepsini bu dönemde ücretsiz servis ediyorlar. Ama marka bilinirliği satın alıyorlar. Siz de özellikle markanızın müşterilerle bağlı kalabileceği içerikleri planlayın, hızlı bir şekilde yayına başlayın.